Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ablamla oyun oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Ben de oyun ismini bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Eskilerden kalma bir oyun arkadaşlar. Burada kalelerimiz var. Ortadan başlayacağız. Miraç'ın kaleleri var. Eğer ben gol atarsam ben puan alıyorum. Miraç gol atarsa Miraç bir puan alıyor işte. Böyle böyle ilerliyor. İsmini bilen yorumlara gelsin. Hadi başlayalım. Paraya koyuyorum.
1-0. 5 sana 5 kardeşim.
At. Çıktı.
1-1.
Annemiz de bize bisküvi getirdi. <laughs>
Ne yapıyor, ben atıyorum.
Ha, sen mi atıyorsun? 2-1. Para arkadaşlar burada. Yere düştü.
2.
Kaç kaç?
2-2.
Arkadaşlar Brawl Stars oyunumuz yok değil mi bizim? Vardı, sildik değil mi biz? Evet arkadaşlar, vardı, sildik.
Roblox yükledik.
Bize bir tane oyun var, bir tane oyun var. Onun adı neydi?
Roblox.
Roblox değil.
E-futbol.
Aa, o da değil.
Ne?
E-futbol ve bir tane de oyun vardı hani böyle yarış oyunu, sen oynuyordun şeyle Yasin'le.
Play Quiz.
Speed nasıl?
Stone Play Quiz.
Onu isteyenler de varsa arkadaşlar video çekeceğiz. Roblox'a çekebiliriz. İyi. Yani isteyenler varsa yorumlara gelsin.
3-3.
3-3. Yoğun istekle arkadaşlar yapacağım.
4-3.
Kaç kaç? 4.
5-3.
5 tane 4 olmuş muydu? Ne?
6-3.
Kendi kalemi Ha sen at, ben attım ya kendi kalemi.
6 6-3.
Ben bu oyunu fazla oynayamıyorum kameraman olduğum için. Kameradan da göremiyorum arkadaşlar fazlayı.
7-3.
Yani ben normalde kazanırdım. Ben kameradan baktığım için oynayamıyorum.
8-3.
Gol ne çabuk atıyorsun sen ya.
9-3.
Kalemden başlayacağım bu sefer, bana ne? Gol atacak.
10-3.
20'de biter.
20'de tamam.
15 o da.
Ben 10 11'e 3.
At. Ben attım.
12'ye 3.
Ya en son 10'dun. Çabuk 12 oldun.
O zaman 11.
11.
11'e 3. Değil mi?
Evet.
Gol.
11'e 4.
Arkadaşlar normalde bu oyunda sanki daha çok böyle çiviler oluyor. Bizde böyle az çiviler var.
11'e 4.
At.
12'ye 4.
Bizimkiler böyle biraz daha aralıklı olduğu için tık diye gol atabiliyoruz.
13'e 4.
Olmadı. Oyna.
Kalbim önce.
Oyna.
12'ye 4 değil mi?
Hı hı. 13 en son 13 müydü 12 miydi?
12 galiba.
Tam 13 sen 13'tün sen. Tam 13 sen 13'tün herhalde. Evet sen herhalde 13'tün. Ben bilmiyorum, videoda bakarız.
13'e 4.
Tam 13'e 4 olarak sayalım.
13'e 5.
Boş çıktı. Son tur. Ay elim çarptı bu arada. Tamam en baştan sen oynuyorsun. Oyna.
14'e 5.
Ay Miraç'ın son turu kaldı. Miraç'a gol attırmamam lazım.
14'e 5.
Ay atamadım.
15'e 5.
Evet arkadaşlar, Miraç kazandı. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Güle güle de arkadaşlara.
Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.